Elleri vardı, siz bilmezsiniz. Ben tek başımaydım, onlar ise yalnızdı. Şubattan kalan bir gece yarısıydı sanki bütün caddeler. Yine yenik ve gazetesiz ayrılıyorduk bir çağdan. Çağın canı cehenneme. Cennet nereye düşer şimdi? Annesinden dayak yerken sorunca çocuk.
Ellerin vardı, sen de bilmezdin. Hatırı sayılmak kimsenin aklına gelmeyen bir yoksul gibi karşında duruyordu. Senin için ıslak mendilleri, kurumuş evlerin önemi yoktu. Patrona Halil, ilk posta teşkilatı ve çekinerek kızının evinde ayaklarını uzatan babaların. Kaldım bir yanım alacaklı tarih, diğeri aşk. Radyoların canı cehenneme. Ben bir şey demezsem Allah yine de anlıyordu.
Elleri vardı, demedim kimseye. Başına ne gelirse hepsi yaşamaktan ve bir çocuğun oyuncağının ardında yitip giden elleri. İki keder arasında gülmek doğru sayılmaz. Bir parkın yoldaşıydım sanki. Hiçbir Richter tespit edemese de Richter'in canı cehenneme. Titriyordu elleri.
Elleri vardı, siz bilmezsiniz. Bir gülse kansere ve bana, yani durmadan çocukluğundan bahseden bana çare bulacaktı. Birkaç damla kan sızardı gözlerinden. Bolşevikler tövbeye dururdu. Aylardan Şubat.
Güneşini avuçlarında saklayan bir uçurum gibi sessiz. Yaşamın canı cehenneme. Gözlerim doluyordu.